Önden her tarafından çeksin.
Akbez geyik böceği oluyor yani.
Evet. Altı antenli.
Altı
Peki bunu nasıl yaşatacağız şimdi başkanım ya?
Dünyada sadece
Akbez'de bulunmaktadır diyor.
Akbez'de var. Başka yerde altı antenlisini bulmak mümkün değil.
Teşekkürler var.
Ve başkanım bu ne kadar yaşayacak? Nasıl besleyeceksiniz?
Bunun ömrü iki ay.
Oğlum
Altı yılda ürüyor. iki ay yaşıyor. iki ay sonra ölüyor. Meşe ağaçlarında genellikle yaşıyor.
Erik ya, erik değil mi?
Hayır, meşe ağaçlarında meşe reçinesiyle besleniyor. Meşe ağaçlarını üreterek geri doğaya dönüşümünü sağlıyor.
e, ısırmıyor değil mi böyle?
Japonya'da Mosi King adında bir çizgi filmin baş karakteri, böceklerin kralı olarak biliniyor. Bütün ulusal medyamızda önceki hafta haber konusu oldu geyik böceğimiz.
Evet.
Geyik böceğimizi inşallah Hatay Gaziantep Karayolu'ndaki refüj çalışmamız tamamlandığında heykelini herkesin görebileceği bir meydana dikeceğiz. Gerek Türkiye içinde gerekse uluslararası tanıtımını sağlamak için her türlü etkinliği de yapacağız.
İnşallah.
Teşekkür ederim.